Dağda değil mi o?
Aha. Aa, biri geliyor bize.
Atıyorum şu an. Pardon, çat.
<chuckles>
Duvar çat ne? Adam üstten <gasps>
Ölme.
Saygılar adamda adam. <laughs> O kaç kişiyiz? Oh, let me break it down for you.
<unintelligible> <laughs>
Yüzü kaçamadım. Ama ben yine ölüyorum.
<chuckles>
Oha, adam uçuyor.
Yapma. Çık geleyim ya. Oğlum onu da mı ayakkabı taktın amık?
Oyunda ayakkabı kadar komik bir şey yok. Bak ben mağazaya girdim, şimdi şey gidecek.
<chuckles> Ya bak.
Aa, bak. <laughs> Para para verilir şimdi.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk
<chuckles> Baş
Sakince lootumu aldım adam orada.
sanıp da. Orospu
tanıp
Oo!
çocuğu orospu evladı.
da ne oluyor oğlum? <chuckles>
<chuckles> Oğlum tamam, seni yaşattım ya ben, tamam rahatım bayağı, tamam.
Aa,
Adamın üstünden ağzına sıçtım adamın. Şu an
İlk benim.
Bu neydi?
Sen neden bu kadar çok süslü oyunda şey varken bunu kullanıyorsun?
Çünkü süslü şeylerle oynanmaz abi. Oynanmazı geç. Bilmiyorum yani, güzel şeyler güzel değildir. Bence.
Sıktığı yere bak.
Üstünü kapa. Helal olsun. Ben biliyordum abi, ben biliyordum.
Amına koydum. <laughs> Ee, kafam sarı yanıyor.
Ben biliyordum.
Ben harika mıyım neyim ben?
Taçtan dolayı işte.
Harika mıyım neyim? Artık yanmıyor. Ama bir ağzımı beş saniye açayım zaten.
<chuckles> Oğlum hayır, o şey taç ilk geldiğinde yanıyor ya. Hep hep bir yansın, hep bir yanmasın istiyorsun.
Maç boyu kaybedene kadar yansın işte. Bunu alalım. Şimdi bak bunu böyle atıyorum ya.
<chuckles> Evet, ucube ya.
Aa, önde biri var, önde biri var, önde biri var.
Yakın.
<laughs> Diğer acaba? Mecbur gelecek ki. O ne lan yürüyen kalkan?
Evet. Wow. Ben öldüm. Öbür adamın canı otuz.
Oh!
Diğer araca gel.
Ben yüzüyorum. Ama öldü. Ben kafasına atladım da <gasps> silaha geçemedim.
Biri de aşağıda.
<gasps> Allah affetsin.
<chuckles>
Kaldırdı muhtemelen arkadaşını. Aa, öldü, o da öldü.
Şu an yok oldu adam.
Aha gördüm.
<gasps> Araba geldi yanıma. Gerizekalı.
Geleyim senin yanına. Hem de neyle geliyorum.
Gerizekalı. Bir dakika, silahım ısındı.
Of.
Woo! Emote vakti. Oh. Dark Vader geliyor. Hesabını gör.
N-word demekten hesap sorarız.
Aynen öyle. Sen kimsin Gooner Gang'e laf atıyorsun lan? O adam nereye sıkıyor?
Geliyorum.
Öldüm.
Geliyorum.
Ahmet net öldüm. Hızlı gel lütfen.
Hemen geliyorum. Adam öldürüyorum gelirken üç tane.
Ahmet geldi şekle bak. <laughs>
Mal.
Helal. Amık çıkamadım arabadan.
O, benim öldüğüm elemanlar. Senin değil, değil senin. Hadi. Ah!
Ne?
ikinci olduk lan.
Fortnite Dan Nefertiti Euro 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 Miss Letty is I can Wacker. Lur.